Herkese selamun aleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber, evet arkadaşlar, bomba taktikleri videosuyla tekrardan karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu arada Discord'daki agalarla birlikte oynuyoruz. Şöyle görüyorsunuz, buradaki herkese de tek tek teşekkürlerimi iletiyorum. İnşallah bizi kimse kimseye vurmaz. Şöyle ilk taktikten başlayalım. Arkadaşlar ilk önce mesela CT'de doğdunuz. Oğlum ne oluyor lan, 52 FPS sabit alıyorum. Dur ha. Devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela short gideceğiz, tamam mı? Oo selamlar kardeşim, selamlar, buradayım. Şöyle gidiyorsunuz beyler. Short taktiğini ilk önce hemen göstereyim de beyler, ne oluyor benim FPS'e? Beyler şöyle hemen short'a doğru geliyorsunuz. İlk taktik şu. İkili bombayı bilerek aldım, tamam mı beyler? Şurada tam duruyorsunuz. Bu arada buradaki agaların hepsi bizim Discord'da. Discord linki de açıklamalar kısmında mevcut. Oradan da gelebilirsiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın dostlar. Hemen İlk taktik şu arkadaşlar. Şuradan atıyorsunuz, tamam, bak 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 bak. Tam buradakinin ağzında patlıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak tam şu bölge var ya arkadaşlar, tam. Yani adam her türlü, yani size buradan rush atıyorsa böyle, kanka selamlar bir çekil. <laughs> Şuradan rush atıyorsa her türlü ölecek. Burada dur, burada dur. Kanka inşallah durursun. Burada dur, şurada şurada. Heh, orada dur. Orada dur. La neyse. Neyse beyler, siz anladınız zaten. Bir taktik de şu arkadaşlar. Bir taktik de mesela sesi kastınız, adam bir tık daha uzakta, anladınız mı? Onu da şu şekilde geliyorsunuz, tamam mı? Şuradan şöyle atıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bu da daha uzak bir taktik arkadaşlar. Bu da tam olarak burada patlıyor. Bu arada buradaki agaların hepsine teşekkürler diyorum. Bu taktik de burada patlıyor. Diyelim ki arkadaşlar tekrardan Zula takımında doğdunuz. Kankalar selamlı. Ay dur lan, pardon, dur dur dur, pardon kanka. Kanka vurma vurma. Şimdi tekrardan doğduk. Tamam, böyle ilerliyoruz dostlar. Bu taktikte şöyle. Hemen buradan geldiniz. Diyelim ki buraya geç kaldınız arkadaşlar. Yapacağınız şey şu. Elimdeki sisi bu arada bomba olarak düşünün arkadaşlar. Bildiğiniz bomba. Elimdeki sisi bomba olarak düşündünüz, tamam mı? Şu şekilde. Şu, lan oğlum beni niye kilitliyorsunuz? Şu şekilde attığınız an. Nerede lan bomba? Alo, bomba yok. Lan bomba yok. Ha, buraya patladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani tam olarak burayı kapatmış oluyorsunuz. Hem de siz şuradan daha güzel bir şekilde şöyle adamı tutmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle gördüğünüz üzere buradan daha güzel adamı tutmuş oluyorsunuz. Gumball Allah'a emanet ol kardeşim. <laughs> Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar sizler de Discord'umuza gelerek bizleri destekleyebilirsiniz. Beni öldürün arkadaşlar. Öldürün. Ay dur lan, öldürün öldürün.
Beni öldürün beni. Ha. Vurun kankalar ha. Tamam beyler, şimdi öldük. Yazık kafana reis. Yazık kafanın da YouTube kanalı var arkadaşlar. O da adamın dibidir. Şimdi tekrardan buradan başladık diyelim. Tamam mı? CT takımındayız arkadaşlar. Sağa doğru açılacağız. Mid'den geçmemiz lazım. Hemen şöyle bakıyorsunuz şöyle. Arkadaşlar şöyle duruyorsunuz, tamam mı? Şuradan adam gelirse, eğer adam sizden önce girdiyse şöyle hemen tek bombayı kullanıp şu şekilde durun. Tamam, şu şekil. Hemen şu lan dur lan dur, bomba gitmedi. Allah iyi ki de Allah'tan birini attık. Şu şekilde duruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane attığınızda zaten kapının ağzına düşüyor. Buradan dönen adam her türlü sizi görüyor. Eğer ki diyelim ki CT'den hızlı bir şekilde geldiniz dostlar. Şöyle geldiniz geldiniz, direkt hop şuraya çarptırın ya da şu araya doğru vurdurun. Yani siz anladınız dostlar. Şuralara vurdurun. Direkt bomba zaten buradan şuraya sekiyor. Yani bunu herkes biliyor olabilir ama ben bilmeyen kardeşlerim için anlatıyorum. Yani şuraya geliyor arkadaşlar. Beni şimdi tekrardan öldürsünler arkadaşlar. Şuraya düştüğü an. Yani burada benim bir sürü TK atmıştım var. Buradan 4 kill bile aldım arkadaşlar yani. O derece söylüyorum. Beni öldürün beyler. Beyler beni öldürün. Şöyle hemen gelsinler. Öldür. Hemen şöyle ölelim. Tamam, güzel. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bizim agalar da burada birbirini bıçaklıyor, bir şeyler yapıyor falan. Hemen size ikinci taktiği göstereceğim dostlar. Hemen şöyle ilerliyoruz, tamam mı? Diyelim ki şu şekilde uzundan adam geliyor arkadaşlar. Şuradan adam gelecek ama daha gelmedi. Sesi kastınız, adam daha uzakta. Tamam mı? Şuradan gidiyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde bombayı at lan, dur lan, atamadık. Şu şekilde bombayı attığınız an zaten kapıdan gelen her adam ölür yani. Her halükarda ölüyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadan traktörün önünde bir adam varsa her türlü ölüyor. Aynen öyle kanka. Ya da ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Şu şekilde gelin, tamam mı? Caminin yanındaki o kutu var ya, şöyle atın. Bak şimdi kutuyu size göstereyim dostlar. Hemen şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlar? Yani burada herhangi bir sniper varsa oradan flash atıp koşabilirsiniz. Yani buradan her an böyle kesebilirsiniz. Tamam, beni öldürün arkadaşlar. Beni öldürün. Beni öldürün. Ha, tamam, beni öldürdü reis. Çok iyi oldu. Adam video çekiyor. Vallahi ne yazıyorlar hiç orayı da okuyamıyorum ama neyse. Şimdi şöyle hemen şeye geçelim arkadaşlar. Bombayı yenilemek için demişler. Aynen. İyisiniz kardeşim. Şöyle iyisiniz yazalım. Mesela buradan başladık arkadaşlar, tamam mı? Uzağız da biraz. Şöyle hemen geliyoruz. Ayak seslerini alırsak bunu kesinlikle yapın. Kesinlikle oluyor. Buradan geldiniz, tamam mı? Eğer adam yakınsa şu şekilde atıyorsunuz şöyle. Ulan beni pikliyorlar lan, beni kitlemeyin beyler. Ya da adamın sesini kastınız, adam durdu. Ya da hiç kasamadınız, direkt şöyle yapın. Şöyle gelin, şunu şuraya gönderin. O merdivende pusan adam var ya kardeşlerim. Bak bak. Gördünüz mü abi? Bak burada pusan adam var ya. Her türlü Allah'a kavuşuyor yani. Allah'ın yolunda gidiyor. <laughs> Yani dostlar anladınız siz, her türlü ölüyor. Tamam, şimdi beni öldürün beyler. Şimdi beni öldürün. Şöyle hemen bir öldürürlerse çok çok güzel olur. Beni öldürün beni. Alo, beni öldür beni.
Beni öldür lo. Ha, beni de öldürdüler. Tamam, çok güzel oldu. Hemen şöyle bir sonraki taktiğimize geçelim. Arkadaşlar diyelim ki tekrardan CT'den başladık. Şu taraftan başladık. Şuradayız, tamam mı? Lastikten burayı tutuyoruz. Böyle mesela midi tutuyoruz. Ya da ne bileyim üstü tutuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Burada adamın sesini aldığınız an bak şuradan şöyle attığınız an bak arkadaşlar burada şu çizgi var ya, şu çizgi. Şu şekilde atıyorsunuz, tamam mı? Bak bak bak. Direkt lan dur, biraz şey oldu arkadaşlar. Şöyle biraz menzil mi kısaldı, ne oldu lan? Lan tamam işte arkadaşlar, siz anladınız. Şu ortada bir beni vurun. Beni vur kanka, beni vur. Beni vur. Ha tamam, al adamsın lan, yazık kafana bak, bu beni anlıyor. <laughs> Kankalar dediğim gibi arkadaşlar böyle de bir taktiğimiz var. Hemen mesela diyelim ki B'yi hızlı rush atacaksınız. B'yi hızlı rush atanlar için kesinlikle söylüyorum. Karşınızda klan oyuncusu yoksa bu taktiği kesin yapın. Eğer bıçağınız hızlıysa, bıçağınıza güveniyorsanız direkt şöyle gelin arkadaşlar. Direkt şuradan bombayı atın. Her türlü ölür bak. Ölmezse gelin yorumlara yazın ki Emirhan abi ölmedi. Bu sahneyi etiketleyin. Yani rakipte klan oyuncusu yoksa gelin direktmen bu taktiği yapın arkadaşlar. Sakın ölürüm diye korkmayın. Direkt bombayı atın. Geriye çekilin. Artık yani burada mı pusarsınız şu şekilde ya da burada mı pusarsınız bilmem dostlar. Hemen şöyle geliyoruz. Mesela buradan bir ses kastık. Bunu tam bilmiyorum ama şu taraflarda mıydı arkadaşlar? Şuradan gelen adama ya da oradan sola geçen adam için bu taktik vardı ama bu taktik pek kullanılmıyor arkadaşlar. Ben de biraz zorlanıyorum bunda ama. Lan oğlum kayıyorum, ne oluyor? Dur. Kankalar bir saniye şöyle, bir saniye kanka, bir saniye. Çık bir çık kanka. Şöyle şöyle atıyorsunuz dostlar. Ulan biraz çok mu gitti? Yok bak güzel gitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Tam burayı kapatıyorsunuz. Yani şuradan geçen bir aga olursa eğer, şöyle sola doğru geçen bir aga olursa her türlü ölüyor. Ama ses kasmanız burada çok önemli kankalar. Yani sizlerin ses kasması kadar önemli bir şey yok bu oyunda. Ses kasmayı da öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Yani zaten oyunu oynadıkça ses kasmanız daha da ilerliyor. Diyelim ki arkadaşlar peki Zula takımındayız. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle hemen geçelim şöyle dostlar. Zula takımındayız. Böyle direkt rush atacağız. Hemen şu taktiği yapın. Bak bak şu. Şu zaten bunu biraz önce de gösterdim. Yani bunu yapın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir de diyelim ki hızlı ses mi aldınız şu. Şunu yapın. Şuradan gönderin bak bak. Ta nereye gidiyor bu bomba. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani kısadan rush atan birisi direkt siz yani alabilirsiniz. Ne bileyim midde snipe'sinizdir. Tamam mı? Midde sniper'ınız vardır. Buradan hemen açılırsınız bu şekilde. Şuradan yani şu çizginin biraz sağında şuradan bıraktığınız an zaten bomba şu şekilde arkaya gidiyor dostlar. Tamam beni öldür kanka, beni öldür. Heh, tamam çok güzel. Şimdi dostlar aklıma şöyle geldikçe bir de bekleyin hemen şöyle şu takımda hemen bir yer vardı. Gladio takımındayız diyelim dostlar. Şöyle beklemedeyiz arkadaşlar. Şöyle hemen ilerliyorsunuz, tamam mı? Ya şuradan bir bomba atabilirsiniz kankalar. Şuradan bir bomba atabilirsiniz bakın şu şekilde.
Lan oğlum dur, atamadım. Bir tanesini atacağım. Tamam mı? Şöyle bir bomba atabilirsiniz. Siz anladınız. Tam şu boşluktan atarsanız midin başına düşüyor ama çok etkili olur mu bilmiyorum. Ya da arkadaşlar şu var ya, bakın şu direği görüyorsunuz. Şu direk. Bu kutuda duruyorsunuz arkadaşlar. Direkt şu. Ya yapacağınız iş bu arkadaşlar, yani direkt şu. Yani bunu yaptığınız zaman gelin arkadaşlar, Smoke'un nerede düştüğünü de hemen sizlere göstereyim dostlar. Bu arada tekrardan Discord'dan bu videomuza katılan herkese teşekkür ederim. Görüyor musunuz dostlar? Yani buradan rush atan her kimse, yani buradan attığınız bomba sayesinde direktmen dur lan nereye? Ha, şuraya düşmüş oluyor. Yani buranın önlerinde düşüyor arkadaşlar. Tamam, beni öldürün kankalar. Beni öldür kanka, beni öldür. Öldür. Ha tamam, çok güzel oldu. Son 10 saniye kaldı arkadaşlar. Şöyle hemen bir son rötuşlarımızı yapalım. Yani burada da pek bir taktik kalmadı artık dostlar. Yani şu kapı taktiğini falan biliyorsunuzdur. Hemen son bir taktik kaldı arkadaşlar. Onu da hemen sizlere göstereceğim ama bir sonraki maçımıza geçelim. Dostlarım hemen bir sonraki maçımızı da bulduk. Yine Discord'daki agalarla beraberiz. Tekrardan diyorum, açıklama kısmında Discord'umuz mevcut. Diyelim ki arkadaşlar şu maç bir başlasın abi, bir şeyler diyeceğiz. Bekleyin, tamam mı? Şu şekilde koşuyoruz. Gel kanka gel. Kanka gel. Ulan bunlar beni tanımıyor mu? Ha. Şöyle diyelim ki arkadaşlar yine Zula takımındasınız, tamam mı? Ya şuradan midi kesiyorsunuz ya da short'a hemen geçelim dostlar. Sizlere öğretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Niye? Allah dostlar, yani sizin bildiğinizi biliyorum ama bilmeyen kardeşlerim için anlatıyorum dostlar. Hemen şu şekilde geliyorsunuz. Bak bak. Bak. Biri ateş ettiğim yere geçebilir mi? Beyler bir gelin abi. Kanka gel. Kanka. Kanka gel. Gel. Kanka gel, kanka gel. Gel kanka. Bak tam şurada duracaksın kanka. Tam şurada. Şuralarda durun kanka. Bak şimdi bak. Beyler hemen izliyorsunuz. Tamam, bizimkiler orada. Tamam, çok güzel duruyorlar. Beyler mesela diyelim ki şuradan şortu kesiyorsunuz, tamam mı? Adam falan gelecek. Buradaki tekrardan tüm agalara teşekkür ederim. Buradan kesiyorsunuz. Adam gelmedi. B'den ses kassınız. Taktik şu. Lan dur lan, yapamadık dur. Vallahi yapamadık lan. Aa bak vurdum bir. Bak bak beyler, bir saniye bekleyin hala orada. Bekleyin beyler, yapamadım. Orada zıplamayacağız. Zıplarsanız bomba çok havada patlar. Ben size bunu göstermeye çalıştım. Yanlış anlamayın. Şu şekilde atıyorsunuz. Hadi düşer mi? Bak. Şöyle düştü. Patla artık. Patla lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle de güzel bir taktiğimiz var. Yani bu taktiği de her türlü kullanabilirsiniz. Beni öldürün. Beni öldür kanka. Tamam, çok güzel. Beni de öldürdüğüne göre hemen şöyle bir şey yapalım. Tekrardan. Allah adamın dibisiniz be. Olan buradaki herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yani bakayım. Ha, tamam burada durun kanka. Tamam burada durun, tamam.
Hemen durun. Ben yine o taktiği size bir kere daha göstereyim aktif şekilde. Şöyle hemen geçelim. Abi nereye demişler. Beyler şu tarafa, şu tarafa. Ha şu tarafa, şu tarafa. O tarafa. Ha, aynen orada birikiyorlar zaten beyler. Şuraya geliyorsunuz, tamam mı beyler? Tam şuradasınız, tamam mı agalar? Bak bak şu bombayı attığınız an. Bak şuradaki adamlar mefta. Gördünüz mü? Bak bak TK'ya bak. Yani buradan var ya, size isterse 10 kişi rushlasın. Yani bomba her türlü şuralarda patlıyor. Anladınız mı dostlar? Yani size de bu taktikleri gösterdiğime göre benim aklımda pek bir taktik kalmadı dostlar. Sizler daha aklınızda taktik maktik varsa bana yazabilirsiniz. Hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yani böyle bir videoydu. Umarım sizlere öğretici bir şekilde anlatabilmişimdir dostlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.